Evet sevgili dostlar, Damdan Düşenler için bugün misafirimiz Aysel Karakaya. Aysel Hanım tabii ki zor bir dönem geçirdi son 8 aydır. Sevgili eşini kalp yetmezliğinden kaybetti. Daha aradan 15 gün geçmeden karnın içinde bir sürü kitleler var olduğunu öğrendi. Gittiği doktorlar karnın içindeki kitleler çok yayılmış, yapılacak bir şey yok dediler. Ben direkt yanındaymış gibi özetliyorum ama ancak bu kadar hikayeleştirebiliyorum. Ve bunun üzerine aile bir kere daha damdan düştü. Hem sevgili eşini kalp yetmezliğinden kaybetmişti. Daha 15 gün olmuştu. Hem de karnın içinde pek çok kitle var ve yapılabilecek bir şey yok noktasındaki cümleyi duyunca çocuklar mahvoldular. Ama bunun üzerine bir şekilde daha önce akrabalarını ameliyat etmiştik onların. O vesileyle bizim yanımıza geldiler. Ve yaptığımız değerlendirmede İzmir Oncolive Kliniğin konseyinde hocalarımızla tartıştık. Dediler ki hocalarımız agresif bir şekilde kemoterapi başlansın. Bütüncül tedavi adına uzman diyetisyenlerimizin desteğiyle 6 aylık kemoterapi süreci ve biyolojik desteği, destek tedavi süreciyle birlikte olay kontrol altına alındı. Ve bundan 3 hafta kadar önce tekrar konseye çıkardığımızda dedi ki hocalarımız sıcak kemoterapi ile birlikte tüm karındaki kitleleri ve de tüm kadın organları ile birlikte çıkarılması gerekiyor. Aslında bu kitlenin yumurtalıktan kaynaklandığı gündemlendi tabii konseyde. Kadın doğum ekibimizle birlikte, onkolojik cerrahi yapan kadın doğum ekibimizle birlikte Aysel Hanım'a ameliyat masasına aldık. Ve gerçekten detaylı, kapsamlı bir çalışmayla hem karın içindeki kitleleri hem yumurtalıkları, rahimi, apendiksi, omentum dediğimiz karın yağları ile birlikte ciddi bir temizlik yaptık. Ancak ameliyat sırasında tabii ki bizim ekibimiz çok interaktif çalışıyor. Ameliyat sırasında tekrar değerlendirdiğimizde periton yüzeyleri dediğimiz karın zarı üzerinde ve de bağırsaklar üzerinde hiçbir depozit, hiçbir tümör hücresinin kalmadığını ve olmadığını gözlemledik. Bunun üzerine ekibimiz yeni bir karar aldı. Sıcak kemoterapi protokolünün ertelenmesi gerektiği, gerekirse ileride yapılabileceği gündemlendi. Ve böylelikle de ameliyatını tamamlamış olduk. Çok başarılı bir ameliyattı, büyük bir ameliyattı. Ameliyattan hemen 3-4 gün sonra taburcu oldu.
Sonra da bugün buraya böreklerini yapmış. Kontrol gelmiş. Hoş geldin.
Kontrole hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim Allah'a çok şükür. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Zor günler geçirdin.
Geçirdim.
Eşini kaybettin.
Kaybettim.
Ondan sonra bunlar başına geldi.
Geldi. Ama hiç kendim için hiç bunu kafama takmadım.
Ama
Bu hastalığı hiç kafama takmadım.
muhakkak takmadı. Ama sen ayakta durmak zorundaydın artık çocukların başında.
Zorundayım. Çocuklarım için mücadele. Hiç üzülmedim kendim için, eşim için üzüldüm.
Ama aferin bak, bir şey için mücadele etmek lazım.
Çocuklarım için ayakta kaldım. Çok dua ettim Rabbime. Dedim ki bu bize bir imtihan. Bunu böyle yapan var.
Evet. Evet.
Hep böyle dua ettim. Dualarımın da karşılığını aldım sizler ve Allah'ın sayesinde.
Ama tertemiz olmuş karnın, ameliyat yaptığımızda da gördük. İleri sıcak kemoterapi yapacaktık. Hatta ekip bu protokolün ertelenmesi gerektiğini bile gündemledi. Ama en nihayetinde çok başarılı bir işlem oldu. Demek ki bir inançlı olması lazım insanın.
Hiç böyle Rabbim niye benim başıma geldi hiçbir zaman demedim.
Evet.
Hiçbir zaman da onun için yıkılmadım. Niye ben demedim.
Ve bir amaçla da mücadele etmesi lazım. Ve daha sonra da tabii ki bu başarı anca öyle oluyor.
Önce Allah'ın sonra sizden sayesinde inşallah bundan sonrasında başaracağız, ayakta kalkacağım.
Başaracağız artık. Evet.
Dimdik duracağım.
Aferin.
Rabbim omuzumdaki yükleri kaldıracak. Ona inanıyorum, ona güveniyorum, Rabbime güveniyorum.
Ben bu vesileyle kaynını da teşekkür ediyorum. Onlar da çok yardım ettiler.
Sağ olsun. Sağ olsun. Allah razı olsun.
Öncülük yaptılar sana.
Sağ olsun.
Onun eşi falan herkes böyle.
Allah razı olsun herkesten. Herkes yardım etti. Herkes aradı, sordu. Eşim de ben de. Allah herkesten razı olsun.
Çocuklarından da Allah razı olsun.
Onlardan da tabii ki. Allah'ım evlatlarımın acılarını göstermesin.
Amin. Gelmiş geçmiş olsun diyelim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İnşallah bundan sonra çocukların başında onların mürüvvetleriyle birlikte torunlarını kucağına alırsın inşallah.
İnşallah, inşallah. Rabbim en iyisini bilir.
Allah hayırlı etsin inşallah. Sevgili dostlar, damdan düşmeyin. Damdan düşecek olursanız mücadeleyi de bırakmayın. Aysel Hanım tüm yaşadığı zorluklara rağmen mücadeleyi bırakmadı. Bugün burada dimdik hayatta. Ben ona gelmiş geçmiş olsun diyorum. Enerjimiz birlikte olur inşallah.
İnşallah.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol, hadi. Allah bütün hastalara şifa versin Rabbim.